Merhaba. <laughs> Selamlar. Selamünaleyküm. Hey. Size sesleniyorum. Duydunuz mu beni? Size sesleniyorum. Ne abartıldı? Ne oldu? Ne abartıldı? Merve yakaladım seni. Ne abartıldı? 38 İbo hoş geldin kardeşim. Hey! Ne abartıldı Merve? Barış Alper. Barış Alper bayağı iyi futbolcu ya. Tip olarak dedim. Allah Allah, sen bir insanın futbol yeteneğini değil tipine göre mi değerlendiriyorsun? Kocaman... Iiii, Cansu'nun modluğunu al hemen. Iiii! Cansu King. Kocam ne oğlum? Harbi midem bulandı Cansu. Vallahi utandım. Rezalet, tam bir rezillik ya. Tam bir rezillik. Ulan biz bu chatte kocam yazanları linçliyoruz. Geliyor bizim ekibimizden biri kocam yazıyor başkasına. Cansu yanındayım. Tuğba'yı da banlayın. Şu ergen TikToker'ları gönderin chatten. Yüpe ne demiş? Kenan Yıldız kocam. Yüpe'yi de kaybettik. Kardeşim benim geylik uğruna gidiyor herhalde. Gay Yüpe. Yüpe sana da geylik yakışır la. Yakışıklı çocuksun. Merhaba. <laughs> Selamlar. Oy. Icardi için gay olur. Yüpe sen harbi Icardi için gay olursun ha. Icardi gelse de sana dese ki gel kardeşim gay ol. Ne dersin lan? Düşünür, vallahi düşünür. Kanka sus diyor. Iiii! Rezil herifler sizi. Fatih Terim domatesi salak ama. Gerizekalı. <laughs> Salak. Oy. <laughs> Abi FIFA'da Türkiye yok. Dünya Kupası veya başka turnuvada oynayamazsın. Niye oynayamıyorum ya? Aa! Vatandaşlık değişmiyor mu peki? Mesto'nun vatandaşlığını değiştiremiyor muyuz? TikTok'ta biri seni çizmişti. Yo, kimse bana öyle bir şey atmadı.
Oğlum senin
Tamam abi tamam gidiyorum.
Tamam abi tamam diyor. Tam dayaklık velet ya. Tam dayaklık ya. Şapala bir koyduğun gibi bayıltacaksın buna. Eşşoğlu eşek. Bir de bir tane şey var ya. Bir Fatih Hoca sınıfa giriyor. Fatih Hocam selamlar mı ne? Bir tane çocuk hiç sormadan video çekiyor, bir bakış atıyor ya bebeğe. <laughs> Onu gördünüz mü? O da çok iyiydi. <laughs> Pandik ne? Silan pandik parmak ile bir kişiye Şey işte ya, anladın. Nasıl anlatılır ki bunu yani? Parmak ile bir kişinin anüsüne darbede bulunmak. Ezici bir darbe ama yani. Yoklamak değil de yani. Ezici bir darbe. <laughs> Ama yani harbi coşturur yani, coşturur. <laughs> Üstünlük belirtisi gibi bir şey. Bu ne ya? Ya Yüpe yeter artık be. Yeter artık ya. Yeter oğlum ya. Nasıl bir fanatiklik bu koyayım bebe, 10 yıldır Icardi atıyor. Galatasaray'da değilken bu ne ya? Kalan oyunlara baktık ya. Şu an bir planımız yok arkadaşlar. Keyfimize göre yayın yapıyoruz ya. Keyif, eğlenmeye bak. Eğleniyoruz işte. Daha ne istiyorsun? <clears throat> Videoyu da çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Çok. Bir yemeğimi ısıtıyorum da yemeği ısıtıp geleceğim hemen. Yemek olunca yemeği alacağım, öyle devam. Ha bu.
Hocam merhaba.
<laughs> Bebe bildiğin içine sıçtı, içine. Bak.
Fatih Hocam merhaba.
<laughs> Bildiğin içine sıçtı. <laughs> Çok iyi ya. Abi sen benim mesajlarıma ne bakmıyorsun? Kişisel olarak birinin mesajına bakmıyorsun. O zaman buna bak, çok duygusal. Ne atıyor bu yine ya?
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Abi bir şeyin fanatikliğini çözemiyorum. Vallahi çözemiyorum. Ya seversin, şey yaparsın. Yüpe'yi ben birebir tanıdığım için bebe bildiğin hani rüyasında bile, açık konuşmayayım da çok yani. Rüyasında bile şey yapıyordur yani, anladın mı? Ah falan. O derece. Bunu çözemiyorum. Bunu harbi çözemiyorum. Öyle geliyor yani. Kesin yani. Rüyasında görmediyse adam değilim. Vallahi adam değilim. Kanka abartma. Vallahi öyle. Anormal derecede evet. Ama şöyle bir şey de varmış. Bilimsel bir araştırma görmüştüm bir yerde. Ne olursa olsun bir insanın fanatikliği artıyorsa doğru orantıda IQ düşüyormuş yani. Zaten IQ'su ne kadar düşük olsa o kadar fanatik olabiliyormuş. Öyle bir şey varmış. Yanlış değilsem.
Anlamıyorsun dede.
Öyle, ben de görmüştüm onu, olabilir. Olabilir öyle bir şeyler. Bilimsel araştırma. Yo, Instagram'dan görmedim ya. Ben arada böyle makaleler falan okuyorum. Oradan gördüm. Abi Store'da ilaç diyordun. Ya ay, ilacı içmem lazım. Dur şu yemeği hemen alıp geliyorum. Hem de zor oluyor. Tatlıyla balla. Her şey diye ben olurum. Kırmızı şalla. Bir görsen diye mest olurum. <clears throat> Yine yakmışındır yemeği. Yo vallahi tertemiz.
İlaç konusu şey ilacına başladım işte ya. Reaktif hipoglisemi ilacına başladım kardeşim. Şu anda ikinci gün. Biraz mideyi zorluyor. Yayın aniden kapanırsa anlayın ki kapılar zorlanıyor. Bunu söylemek zorundayım. Kapılar zorlanıyor. Eğer öyle bir şey olursa anlayın ki bir sıkıntı yoktur yani. Ben kaçmışımdır. Elektriğim de gitmez, internetim de gitmez. Kaçmışımdır. Anladın mı? Gümrükte sıkıntılar olabilir. Aynen öyle. Dikkat edin ona. İlaca başladım bugün ikinci gün, üçüncü günden sonra öğlen akşam alacağım. Sonra altıncı günden sonra da sabah öğle akşam alacağım. Bir de aranızda diyetisyen varsa bana 2 haftalık reaktif hipoglisemi diyeti yazabilir mi? İlaç ismi veremiyoruz maluma. O yüzden yemek yemek zorundayım ve bu saatten sonra yayında da en az 2 öğün falan atmam gerekiyor benim anladığım. Çünkü 6 saat ya. Herhalde çok aç kalmamamız gerekiyormuş biz reaktif hipoglisemi hastaları. Arkadaşlar diyetisyen varsa bana bir reaktif hipoglisemi. 2 haftalık diyet. Spor yalan mı oldu abi? Ne dedin lan sen? Ne yalanı lan? Ne yalanı? Neden 2 hafta? Çünkü 2 hafta sonra diyetisyene gideceğim. Yanlış balık işleri bayağı kötüleştirdi. Bayağı <laughs> kötüleştirdi. Yok ama la ben mide ameliyatı olduktan sonra oldu bu bana. Her zaman her gün yatakta kendime şunu diyordum. Sen eski Mert değilsin. Eskiden Mert enerjikti. Götünde kurt vardı. Durmazdı. Eski Mert enerjikti. Eski Mert şımarırdı, bir şey yapardı. Sen artık ruhun gidiyor diyordum Mert'e. Ah! Ah! Bir ay sonra böyleyim. Şimdi artık arkadaşlar bir ay sonra böyleyim çünkü artık hasta olduğum için bulk bitti. <laughs> Ya da zargana olacağım bir anda. Mert arkadaşım, arkadaşınız diyetisyen falan değil arkadaşlar. 2 haftalık beni tanıyan bir şahıs, bir diyetisyen 2 haftalık bir diyet versin ya. Hazır menülerinden falan varsa özel uğraş istemiyorum ya. Varsa bir diyetisyen arkadaşımız ulaşsın mailden, danışmanlık ücretlidir. Ya 2 haftanın ücretini istiyorsa da vereyim ne? Bana hazır bir liste ya. Hazır liste istiyorum, ben seçerim arasından ya. 600 gram Osmancık 1 kilo mesela pirinç yasak bana. Ama diyet ilacına göre ya ben iletişime geçeceğim onunla. Bu kıymalı pidenin içi gibi olmuş. Nasıl yapmışım ben bunu ya? Kıymalı pidenin içini yiyorum lan. Hey! <laughs> Bildiğin kıymalı pide lan bu. <laughs> Yenir. Yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz. Yemezsem amcam s**er. Efendim amca. <laughs> Abi bugün Valorant var mı? Yutuver şunu abi. <laughs> Artık kola mola da yok. Sigarayı da bırakıyorum. Oğlum bir de kanımda ne çıktı biliyor musun? Kalp krizi riski çıktı. <laughs> İyi kolesterol mü ne? Diplere doğru gidiyor. <laughs> Kalp sağlığım. Ağzımdan kıyma fışkırıyor ya. Bir dur yut şunu ya. İyi kolesterol var ya. O iyi kolesterolüm iyice gitmeye başlamış yani. O kadar hareketsizlikten. Çünkü ağırlık kaldırmak o vaskor kalifer miydi neydi lan? Vasküler antrenman mı diyorlar. Ondan çıktı işte. Vasküler antrenman yapmadığım için yani yürüyüş yapmam gerekiyor. Bir de sigarayı bırakmam gerekiyor. Sigara da kardiyovasküler öyle bir şeydi işte. Aynen ondan. Aynen ondan. Bak hatta kan şeyimden söyleyeyim. Bak söyleyeyim. Kondisyon tutmuş. Şimdi bir dakika. Amcamda vardı benim kan grubum. Kan testim. Heh. Bak. Şey. Nerede lan? Heh. HDL mi oluyor? HDL. HDL değil mi? Ya işte kardiyovasküler hastalık riski diyor. Lazona senin okuduğun mektebe koyayım. Yanlış biliyorsun eşek. Sen nasıl kan alıyorsun? Utanmaz arlanmaz. Senin okuduğun mektebi koyayım. <laughs> Sayıda bak mal yazıyor. <laughs> Sır. Arkadaşlar Lazona'nın çalıştığı yerden uzak durun. Heh. O HDL'm sınırda. Sınırda. Zaten 40'ın altıda kardiyovasküler hastalık riski diyor. Doktor dedi ki sigaraya bırak evladım. Sigarayı bırak ve yürüyüşlere başla dedi. Ya. Sigarayı bırak yürüyüşe başla evladım dedi. Saygılar öğretmenim dedim. Saygılar öğretmenim. Bıraktın mı peki abi? Paketler bitsin bırakıyorum. Paketler çok pahalı. Şimdi parama kıyamadım. Sağlığımdan daha değerli biliyor musun para? <laughs> 1, 2, 3. 3 paket kalmış. 3 paket, 3 paket. 3 paket kalmış. 3 paket bitsin bırakacağım. 3 paket bitsin bırakacağım. Zaten yürüyüşe falan başladım ya. Bırakırsam bırakırım. Bağımlı değilim. Tugan abi diyor sigarayı bırakıyorum artık günde bir pro. Aslında bıraktı la sigarayı. IQOS'a geçti de şimdi diyor ki IQOS'u bırakacağım <laughs> diyordu.
<laughs> IQOS'u bırakıp tekrar... Bu arada IQOS'un en büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Geçen Tuğkan abiyle de onu konuştuk. IQOS daha fazla sigara içirtiyor. Bu oyuncak gibi hissediyor adam. Sanki sigara içmiyorsun da. Ya bugün yayına girmeden önce şunun içine şu deliğe sokayım dedim lan sigara girmiyor. La 3 gün önce temizledim diyorum la küllük dolamaz. Lan bir açtım. Ağzına kadar dolu, ağzına kadar. Öf nasıl kokuyor ya. Bağımlısın Mert. Bağımlı değilim. Değilim arkadaşlar. Biri edit yapmış onu. Ebruca mı yaptıydı? Değil, atın bana o editi bak. Senin gibi. Ben bağımlı değilim. Bağımlı değilim kardeşim. Ne alaka? Keyiften içiyorum. Bağımlılıktan içmiyorum ki. Keyiften içiyorum. Nasıl değilsin? Günde 4-5 paket mi? Özlem! 4-5 paket bitirsen para mı dayanır ya? 4-5 paket ne demek? Sanki yanımda yaşıyor ya. 5 paket bitiriyorsun diyor. 5 paket ne demek ya? Ya he he. Arkadaşlar bırakacağım. 3 paket bitti yani göreceksiniz. Bu adam bir daha sigara içmeyecek. Biz 3 kişiyiz kardeş. Ben, keyfim ve kahyası. <laughs>
Bak. Aşkımızı daha fazla yaşayamayacağımızı düşünüyorum ve
Lan bu kaç yıl önce la?
ayrılmamız gerektiğini düşünüyorum. Fakat bunu söylerken bile beni takmıyorsun, lanet olsun. Senden ayrılmak istiyorum.
Ya çok boş yapıyor bu kız, yemin ediyorum.
Senin gibi insanlar
Buna herkes edit yapıyor. Ori re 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 ori re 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 ori re. Aferin. Bay bay chat. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Sesime ne oldu lan benim? Alo. A. Lan. A. Ha. Bırakamayacağın şey ne? Sizi bırakamam arkadaşlar. Oy. <laughs> Serap'ı banlayın. Serap toksik bir çocuk ya. Vallahi toksik. Neyse ben şu kıymalı pidenin içinden biraz yiyeyim. Oğlum bana niye link attın? Linke giremedim. Oğlum bana link hackledin mi lan sen beni? Oğlum hackledi lan beni herhalde. Yemin ediyorum böyle oldum ya. Vallahi böyle oldum. Ben ne bileyim ben kaslanırım falan sanıyordum ben. Yağlandım ya.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.